Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda kim var?
Zeynep.
Evet, ablamla birlikte rahatlatıcı bir oyun oynayacağız. Ee, İnşallah siz de çok rahatlarsınız. Öncelikle ben oynuyorum. Başlayalım.
Ee, arkadaşlar bunu e, ödül için oynamıyoruz. Rekl- e, sanki reklam gibi e, sizin de rahatlamanız için çekiyoruz.
Evet, böyle. Videoda çok azıcık olacak zaten. Kısa bir video çekeceğiz.
Evet. Reklam gibi yani. Ee,
Evet, böyle bir şey işte.
evet.
Şarkı için de izleyebilirsiniz. Şarkıyı ben çok seviyorum.
Bence.
Hmm. Hmm, bu arada bu piyano gibi değil. Hmm, burada şarkı geliyor. Kaybederseniz şarkısı, şarkını dur durduruyorlar. Bunu kendiniz çalmıyorsunuz yani. Çok zorlandı be. Wow, şarkı oldu. Yukarıda da cool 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 diyor. Kaybedeceğim artık. Çok kayıyor. Wow be, bu kadar iyi mi oynuyordum bu oyunu?
<laughs> Wow dedin, harika wow.
<laughs> Sayfamı da aşağıda gösteririm zaten. Abla ölüyorum. Abla yardım et abla. <laughs> Hayır be.
<laughs> Kaç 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 yiyordun? iki yüz üç.
Wow, iki yüz.
Şimdi ben.
Hmm. Hayır hayır, ta, yanlış şeye basıyorsun. iki yüz üç, ben hatırlamıyorum. Herkes bir tur oynayacak galiba.
Evet.
İki iki. Şarkımız başlıyor.
Evet, şimdi ben oynuyorum arkadaşlar.
Cool cool cool
Evet, ben kulum.
cool, perfect. Cool, perfect. Cool, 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 perfect.
Sen kaç yiyordun?
Ee, iki yüz üçtü galiba.
Şu anda kaybedeceğim. Kaç?
Hmm, seninki mi?
Evet.
yetmiş yedi.
Ne? Çok zor şu anda. Yani sen nasıl oynuyorsun anlayamıyorum.
Rahatlatıcı mı?
Ben şu anda rahatlatıcı yiyorum ama.
Akıllı çay oynayacağız değil mi? Akıllı çay indirmek istiyorum. Akıllı çay istiyorsanız bu videoya on beş like gelsin.
Evet, akıl.
Akıllı çay oynayacağız.
Ben de akıllı çay videosunu çok seviyorum. Kaç? Oo, yüz kırk.
yüz kırk. Ben geçtim seni.
Arkadaşlar eğer bu e,
Bak burada benim topladığım var iki yüz yirmi.
evet. Arkadaşlar eğer bu oyunu sevdiyseniz e, videomuzu like atmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Evet, lütfen like atın ve beğenin. Ve
Güle güle arkadaşlar.
abi şimdiden güle güle yapamayız. üç dakika. Dövürler beni, öldürürler beni. Tamam.
Reklam çekiyoruz işte, üç dakika olsun.
Başka bir oyun da oynayalım bu videoda ya da oynamayalım. Kısa video iyi yap. Oyunlarımızı bir daha
Arkadaşlar zaten bugün internet kesildi. Hiçbir şey yapamıyoruz işte.
ona göre de video çekiyoruz böyle. Ee, yakında
Yarın da koyacağız.
yakında çok çok ama çok videolar gelecek söyleyeyim. Evet, oyunlarımızı yeniledim. Bakın ne kadar oyunumuz olduğunu, çok. Bence çok yani. E, siz görün istediğinizi yazın yorumlara, bütün videoları yazabilirsiniz.
Bazılarını sildim.
Bazılarını evet siliyorum. Programlar falan var. Böyle bir istediğinizi lütfen yazın. Ben sizin dediğinize uygun bir oyun seçip videosunu çekeceğim. Bye bye. Zeynep bye bye de.
Bay bay.
Bye.